Ben Hekim İbn Sînâ, evet, ta kendisi, yüzyıllar ötesinden size sesleniyorum. Bugün her gün içtiğiniz ama belki de üzerinde hiç durup düşünmediğiniz o en temel elementin, yani hayatınızı emanet ettiğiniz suyun sırlarını aralayacağız birlikte. Hadi aramızdaki o zaman perdesini şöyle bir kaldıralım. Bu ilim meclisinde beni tarihin tozlu sayfalarından bir figür, sizi de uzak geleceğin insanları olarak görmeyelim. Gelin hakikati arayan iki ruh gibi suyun o derin bilgeliğine doğru bir yolculuğa çıkalım beraber.
Şimdi iyi su, kötü su demeden önce gelin onun bedeninizdeki asıl vazifesi neymiş onu bir idrak edelim.
Bakın, şu can alıcı noktayı iyi anlamanız lazım. Su tek başına bir gıda değildir. Yani organlarınızı falan inşa etmez. Ama, ama o olmadan yediğiniz en güzel gıda bile bedeninize can veremez. Düşünün ki su, besinleri en ince damarlarınıza taşıyan bir araç, adeta hayatın kervanıdır. Bu yüzden de suyun bu taşıma görevi inanın besinin kendisinden zerre kadar daha az mühim değildir.
Peki, madem bu kadar mühim, o zaman gelin suların en iyisini bulmak için bir arayışa çıkalım. Çünkü inanın bana hepsi bir yaratılmamıştır.
İyi suyu bulmak için tabiatın dilini okumayı bilmek gerekir. O size fısıldar. Saf topraklardan, kayalıklardan fışkıran pınarlar, güneşle ve havayla hemhal olmuş, doğuya, yani güneşin doğduğu yöne veya kuzeye doğru akan sular. İşte bunlar, bilge bir insanın aradığı o ince işaretlerdir. Unutmayın, tabiat en kıymetli hazinelerini dikkatli gözlere işte böyle ifşa eder. Peki ya kaynak belli değilse, o zaman ne yapacağız? Eh, bir hekim asla tahmin yürütmez. Usulle, akılla araştırır, inceler. Gözleriniz sizi yanıltabilir, unutmayın. Suyun berraklığı her zaman onun saf olduğuna işaret etmez. Peki o zaman iyi suyu kötü olandan nasıl ayırt edeceğiz? Durun, size bir hekimin asırlardır kullandığı herhangi bir suyun niteliğini anlamak için basit ama asla şaşmayan bir yöntem öğreteceğim. Yöntemimiz gayet basit. İki tane birbirinin aynısı kuru bez alacaksınız elinize. Birini iyi olduğunuz bir suya, diğerini de test edeceğiniz o suya batırın. Sonra ikisini de tamamen kurutun. Eğer test ettiğiniz sudan çıkan bez daha ağır geliyorsa, işte o su daha fazla tortu, yani sizin deyişinizle daha fazla yabancı madde taşıyor demektir. Bu aslında temel bir ilkeyi gözler önüne seriyor. En iyi su, en hafif olanıdır. Neden? Çünkü en saf, en kaba maddelerden arınmış olan odur. Zaten görüyorsunuz, iyi ve kötü su arasındaki fark geceyle gündüz gibidir adeta. İyi suyun kendine has, tatlı bir lezzeti vardır, kokusuzdur, midede ağırlık yapmadan akıp gider.
Kötü suysa ağızda metalik bir tat bırakır, ağırdır, bedende bir rahatsızlık hissi uyandırır. Bakın, çabuk ısınan ve çabuk soğuyan su, hafifliğinin ve saflığının bir başka delilidir. Yani meselenin özü şu, bedeninize aldığınız şeyi sadece içgüdülerinizle değil, tüm duyularınızla ve aklınızla da muhakeme etmeniz gerekir. Şunu aklınızdan çıkarmayın. Hafif olan su genellikle en mükemmel sudur. Tabiat saflığı her zaman hafiflikle ödüllendirir. Fakat tabiatın dili sadece iyiyi fısıldamaz, bazen de tehlikeyi haber verir. Şimdi gelin bu dilin tehlikeden bahsettiğinde neler söylediğine bir kulak verelim. Çok dikkatli olun. Zira en yaygın, en masum görünen bu element aynı zamanda en hain olabilir ve hiç ummadığınız bir dizi hastalığa kapı aralayabilir. Durgun su adeta bir hapishane gibidir. Hareket etmeyen, güneşten ve havadan mahrum kalan suyun içindeki yaşam gücü yavaş yavaş çürümeye yüz tutar. İçindeki o hayat enerjisi size hastalık getiren bir zehre dönüşür. Evet, su hapsolup nefes alamadığında olan tam olarak budur. Ve bu bozulmayı size aktarır, bedeninizi de bir hapishaneye çevirir. İşte bakın, sizin bugün ağır metal zehirlenmesi dediğiniz şeyin asırlar önceki hali bu. Biz bunu kurşun borulardan geçen suların bağırsaklarda ne kadar elim, ne kadar ağır yaralar açtığını gözlemleyerek anladık. Tıbbın bazı hakikatleri zamanın ötesindedir. Teknoloji değişir, isimler değişir ama elementlerin bedene etkisi işte o asla değişmez. Bu sözümü sakın unutmayın. En alışkın olduğunuz, en masum gördüğünüz şey bazen en büyük tehlikeyi barındırır. Tıpkı su gibi. İşte tam da bu yüzden aşina olduğumuz bir şeye körü körüne güvenmemek gerekir. Ama nerede bir tehdit varsa bilge kişi orada bir çare arar. Suyu ıslah etmenin yollarını bulur. Diyelim ki elinizde sadece kötü su var. Sakın ha ümitsizliğe kapılmayın. Zira ilim onu ıslah etmenin yani iyileştirmenin yollarını da bize sunar. Mesela suyu kaynatarak içindeki o kaba maddeleri dibe çökertir, onu hafifletiriz, süzerek tortusundan ayırırız, damıtarak onu en saf, en öz haline kavuştururuz. Hatta bazen şiddetle çalkalamak bile ona kaybettiği o canlılığı geri verebilir. Gördüğünüz gibi bunlar sihir falan değil, sadece suyun tabiatını anlayan aklın pratik uygulamalarıdır. Biliyor musunuz, benim zamanımda bile bazı hekimler suyu kaynatmanın ona zarar verdiğini iddia ederdi. Ne büyük yanılgı. Onlar yanılıyordu. Su bir elementtir, özü değişmez, kaynatmak onu bozmaz. Tam aksine taşıdığı o ağır dünyevi kirlerden ve evet, sizin bugün mikrop dediğiniz o küçük canlılardan arınmasına yardım eder. Bu hakiki bilimin ve sağlam gözlemin cahilce fikirlerin üstesinden nasıl geldiğinin en parlak ispatlarından biridir.
Ve son olarak şunu çok iyi anlamalısınız ki suyun etkisi herkeste aynı değildir. Rastgele değildir. Etkisi sizin kendi mizacınızın, o hassas dengenizin bir yansımasıdır.
Bakın, soğuk su ölçülü içildiğinde iyidir ama sinirleri harap edebilir. Sıcak suysa sindirimi zayıflatır. Tuzlu su kaşıntıya, bulanık su da vücutta taş oluşumuna sebep olur. Yani her suyun bir mizacı, bedene farklı bir tesiri vardır. İşte bu yüzden bir duruma şifa olan bir başkasına pekala dert olabilir. Hakiki bilgelik, doğru derde doğru devayı, yani doğru bedene doğru suyu seçmekte gizlidir.
Toprağın kendisi bile kendi şifalarını sunar. Mesela demir içeren sular organları güçlendirir. Ya da bakır içeren sular mizacı yatıştırmaya yardımcı olabilir. Tıbbın o büyük ahengi, o büyük sırrı işte budur. Tabiatın hem zehri hem de panzehrini aynı anda barındırdığını bilmek ve doğru dengeyi bulmanın hekimin asıl görevi olduğunu anlamak.
Su hem hayat verir hem de hastalık taşır. Bitkiler hem şifa sunar hem de zehir barındırır. Birlikte geçirdiğimiz bu ilim meclisinden yanınızda götürmenizi istediğim nihai ders şudur. Denge her şeydir. Hastalık dediğimiz şey bu dengenin bozulmasından başka bir şey değildir. Şifa ise işte o dengeyi yeniden kurma sanatıdır.
Tüm bu anlattıklarımdan sonra gelin en başa dönelim. Neydi o? Suyun rolü, besinin rolünden zerre kadar daha az önemli değildir. Yediğiniz en sağlıklı gıda bile kötü bir suyla bedeninize taşınıyorsa size şifa yerine dert getirebilir. O yüzden ne yediğiniz kadar ne içtiğinize de dikkat edin. Bu düşünceyi zihninizde bir hekimin öğüdü olarak daima saklayın.
Size bin yıl öncesinden bir hekimin suya nasıl baktığını anlattım. Peki şimdi siz, elinize alacağınız bir sonraki bardağa nasıl bakacaksınız? Onu sadece susuzluğunuzu gideren bir sıvı olarak mı, yoksa bedeninize hayat taşıyan kutsal bir elçi olarak mı göreceksiniz? Bunun üzerine bir düşünün. Dilerim ki bu ilim size sağlık ve esenlik getirir. Hoşça kalın.